Arkadaşlar BİM Market 30 Haziran Salı günü gene marketleri dolduruyor. Bakalım hangi ürünler var? Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Koruyucu güneş spreyi Garnier'den 30 faktörlü 200 ml 55 liraya geliyor arkadaşlar. Çocuk koruyucu güneş spreyi 50 faktörlü 200 ml 50 lira. Bronzlaştırıcı güneş yağı gene Garnier'den 200 ml 40 lira. Güneş kremi 30 faktörlü 175 ml Nivea Sun 50 lira. Gene Nivea'dan nemlendirici güneş kremi çocuklar için 50 faktörlü 150 ml 43 lira. Bronzlaştırıcı güneş yağı spreyi 200 ml karoten özü ve E vitamini içeriyor. Nivea'dan arkadaşlar gene 43 lira. Tokalon marka bronzlaştırıcı güneş yağı 200 ml 16 lira. Tokalon marka koruyucu güneş kremi 50 faktörlü 150 ml 23 lira. Tokalon marka çocuk koruyucu güneş kremi 50 faktörlü 150 ml 23 lira. Güneş koruyucu yüz kremi gene Tokalon'dan 50 faktörlü 60 ml 17 lira. Hawaiian Tropic 200 ml bronzlaştırıcı güneş yağı 40 lira. Diadermin güneş koruyucu gündüz kremi kırışıklık karşıtı SPF 30 50 ml 37 lira. Güneş sonrası nemlendirici maske aloe veralı 5 lira. Havuç ve kakao yağı 200 ml Tokalon marka 11 lira. Artmatik'ten toz deterjan 10 kilogram 38 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu yanına Cif krem 1850 ml çamaşır suyu 1500 ml Cif krem toplam 25 liraya geliyor. Bind bulaşık makinesi tableti premium tablet 33 adet 20 lira. ABC konsantre yumuşatıcı 1440 ml 11 lira. ABC yüzey temizleyici 2,5 litre 9,5 lira. Porçöz'den leke çıkarıcı 10 lira. Mis sıvı bulaşık deterjanı ikili paket 2 litre toplamda arkadaşlar 13 liraya geliyor. Porçöz çamaşır makinesi temizleyici 400 ml 9 lira.
Mark Banyo Mutfak Temizleyici 750 ml tanesi 9 lira. Ekko peçete 200 adetlik paketiyle 3 lira. Deep Fresh antibakteriyel ıslak havlu 100 adedi 8 lira. Quick Dish temizlik bezi Shining Base yani parlatıcı bezler arkadaşlar 8 lira. Mr. Green'den 20'li perforeli bez 8 lira. Parex Magic Inox Shine süngerler 3 lira. Parex Mega Comfort sünger 2 adedi 6 lira. Velnax WC bloğu 50 gramı 5 lira. Ve arkadaşlar sprey kolonya koruyucu hijyen yazıyor üzerinde 80 derece alkol içeriyor. 100 mililitresi 10 lira. Fakir marka el ve cilt dezenfektanı artı askı aparatı ile beraber 1 litresi 30 lira. Velnax araç kokusu vanilya, limon, mangolu tanesi 6 lira. Velnax çekmece dolap kokusu, Manolya ferahlığı lavanta kesesi, Marsilya sabun esintisi modelleriyle 6 lira. Bitkisel sabunlar 170 gram, papatya, gül, badem, lavanta çeşitleriyle 4 lira. Bambu saplı keten banyo süngeri 10 lira. Bambu ve keten banyo süngeri de 7 lira arkadaşlar. Evet, birçok çeşit ürün geliyor Salı günü 30 Haziran'da BİM marketlere. Ben Ahmet Şentürk. Videoyu sizi bilgilendirme amacı çektim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.